Rüyada rakam görmek ne anlama gelir? Rüyada rakam gören kişinin işleri açılmasına, çok para kazanmasına işarettir. Rüyada rakam görmek rakama göre değişik çağrışımlar yapar. Bazı rakam ders almaya, beladan kurtulmaya, bazı rakamlar da kötü haber almaya da işarettir. Rüyada rakam saymak ise rüya sahibi için bereketli yılların başlayacağına delalet eder. Rüyanızda herhangi bir yere yazılmış bir takım rakamlar görmeniz, işlerinizde bazı pürüzler olduğunu ve bundan sonra işinizi rayına oturtacağınıza işarettir. Rakamlar bazı zamanlarda da sıkıntı çekmeye, mevki ve yükselmeye işarettir. İşlerin hayırla sonuçlanmasına da delalet eder. Rüyada bir rakam görmek rüya sahibinin değerli bir kimseden büyük bir yardım alacağına işarettir. Rüyada 4 rakamını görmek duaların kabul edilmesine, 5 rakamını görmek de 5 vakit namaza veya ibadetin düzgünlüğüne hükmedilir. 2 rakamını görmek ise beladan kurtulmaya, 3 rakamını görmek de kötü haber almaya, verilmiş sözün yerine getirmesine delalet eder. Rüyada 6 rakamını görmek halk arasında hayırlı anılmaya, 7 rakamını görmek ise gebe kalmaya veya uzak bir yolculuğa çıkmaya işaret eder. 8 rakamını görmek yüksek makamlara, 9'u görmek sıkıntı çekmeye, 10 rakamını görmek ise arzu edilen şeylerin hayırla sonuçlanmasına işaret eder. Hayırlı rakamlardan bazıları şöyle işaret edilmiş. 11 rakamı muradın olacağına, 15 rakamı şiddet ve sıkıntıdan kurtulmaya, 20 düşmana üstün gelmeye, 800 zafere, 5000 rakamı ise bereket ve ferahlamaya, ayrıca 40.000 rakamı kurtuluş, 60.000 zorluktan sonra ferahlık, 100.000 ve ötesi rakamlarda isteklerin elde edileceğine işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.